SLM arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte o sorun yok. <laughs> O sorun bir tane sorun oldu da arkadaşlar, ona baktım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım olacak mı? Evet, başlayalım videomuza. Hayır hayır, bu değil ya. Tek hesaplaşmaya girdik ama olsun, Mortis'le onları tokatlayıp geçeceğiz inşallah. Evet. Tara var. Bana tek aralarında tek Mortis benim. Mortis Bengalabu. Evet. Gördüğünüz gibi. Ay aa, pek. Asla görmedim ha. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, bunu da alıp güzel bir şekilde gidelim. Buraya bir şapşal gelmiş. Haydi bismillah. Ne salak ya oğlum ya. Ya. <laughs> Ya çok az canı kalmıştı. <laughs> Neyse, 6 kupa aldık. Ben devam edelim. Altı kupamızı aldık. Evet. Oh yeah. Hadi bismillah diyoruz. Ender. Oh my gosh. Aynı şeyi verdi. <laughs> Evet arkadaşlar, 100 tane şey alıyoruz ve neyi yükseltebiliyorum, affedersin. Evet. Ben arkadaşlar elmasımı eğer 19 olursa Griff'i direkt açmak için kullan. Ay oyunum dağında. Griff'i direkt açmak için kullanacağım. Şöyle destansı mı? Bu arada arkadaşlar bu. Byron arkadaşlar. <laughs> Burada neden bu var? Bu neymiş? Spike. Bu neymiş? Corona arkadaşlar. Bu Leon. Leon. Ha Leon ne oldu Leon? Ha. <laughs> Bakalım. Oha. Ben bunu nasıl açayım? Neyse arkadaşlar, bak şu an Griff'i açıyoruz. Başlayalım. En azından bir 7, 8, 6 kupa falan kazanalım yani. Kupalar gelsin bize yani. Kokomel.
Arkadaşlar <laughs> artık kaybettik ama olsun, gene deneyelim. Arkadaşlar kanalıma abone like attın mı bakayım? Hey sen, evet sen. Beklerim birazcık. Herkes buraya saldırıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyoruz. Has. Ya of ya. <laughs> Ya 3 kupa gitti. Bitch. Fuck you bitch. Ulan arkadaşlar Mortis'im ikinci level. Ben bence en iyisi Tara'yla devam. Nam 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 nam. Uyuyakaldım. Uyuyakaldım. Nam nam. Uyuyakaldım. Uyuyakaldım bro. Uyuyakaldım. Geri var sıçtık. Hemen yanımıza doğması. Oha, Griff'i öldürdüm. Oha. Salak. Bye bye. <laughs> Tara'yla çok güzel oynuyoruz arkadaşlar diye. <laughs> Besmele çekiyoruz ve giriyoruz. Aa, Colt. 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 Colt'a pusu kurduk. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. <laughs> Yeni gelmiş galiba. Yeah. Lan yeter amına koyayım. <laughs> Yeah. <laughs> Hesaplaşma. <laughs> Kazandım. Ağla bitch. Ağla bitch. Bitch ağla bitch. İki katını aldık sonra. Hadi arkadaşlar bir de 16 puan falan gelsin. Kupa. Kupa. Kupa istiyorum lan, bana kupa ver. Bunları easy peasy bu arada. Özellikle de arkadaşlar tabii ki de Jessie. Şaka şaka, Jessie yok ki. Lan. Ha Shelly Shelly. Tekledi la. Ananı bacını karını kızını dayını. Ben kaçamıyorum.
<laughs> Ya mal ya, bir kupa verdi bana ya. Ho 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 ho. <laughs> Tamam abartmayalım, bu tura girelim. Bismillah. Beşiktaşlıyla arkadaşlar döveceğim. Beşiktaş ezik, Fener ezik, Trabzonspor ezik, Fener ezik dedim. Salak. Asla görmedi. <laughs> Ultinizi arkadaşlar asla kutularda kullanmayın. Ultilerinizi arkadaşlar şeyde kullanın. İsmi neydi? Rakiplerinizde kullanın ki öldürebilirsiniz. Bak mesela. Evet bak. Öldürdüm. Bak yürü git. Ağzına yaparım ha. Ha, girip öldürdüm. What the fuck. Saklanalım birazcık. Şöyle. Oh. <laughs> Ha. Baler ölür de arkadaşlar. Neden? Çünkü yani o pek de güçlü değil. Yani onu bir tek birkaç iki de tek de veya öldürürüm. Evet. Bunlar da easy peasy. Fazla şey toplarsanız Edgar'ı da öldürebilirsiniz. Evet. Ve direkt arkadaşlar direkt ultili de oldu ya. Hayır. Oha 3 tane var. Evet. Ah. Evet bekliyorum. Onlar orada savaşa dursun. Ben burada <laughs> topluyorum ya. Yapıyorum. Super bro. Bakalım kaç dakika. Arkadaşlar 17. dakikada bırakacağım. 17 diyorum. 11. Sebe. Sebe. Edgar gitti. Tamam Rita kaldı abi ya. Alırız. Korkuyorum. Rita. Po. Ne olur. Allah arkadaşlar kıyamıyorum. Ama gene de döveceğim. Çünkü öl. Biz buradan çıksak mı? Buradan çıkalım. Bu şu veletlerin olduğu yerden.
Aa, geliyor peşimde. Gel lan. Gel lan, gel gel. Hadi hadi hadi. Lan Nita bir SG ya. Bak gerizekalı öldü. Ya SG ya. Ne alaka? Of. Tipini. Bakın kaç kupa almışız. Süper eder diyor. O iyi. 29 kupa. İyidir bro. İyidir. Aa, birazcık daha girifi dolduruyoruz arkadaşlar. Güzel güzel. <laughs> Arkadaşlar bir 10 kupa falan, 20 kupa alalım. Evet, bir 20 kupa falan. En azından bizim için iyidir. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar şimdi. Bay bay. Arkadaşlar iki konuşamadım ya, özür dilerim. 2 kupa verdim. What the fuck? What the fuck? Ben Pam'ı alacağım. Ve Pam'de herkesi ahlayacağım. Oh la la la. Oha, bunlar easy peasy. Byron var, sıçtık. Byron'u öldürürüz abi. Sorun değil. Deneriz yani. Evet, inşallah yanıma geleni var ya döverim ha. Şu geri zekalıyı öldürsenize. Bir de Byron'u öldürün. Oh. Oh ya Rabbi. Ve El Primo'yu şunu bir öldürebilirsek. Kaçıyor velet. Salak Nita, salak Nita, salak Nita, salak Nita, salak Nita. Ya! <laughs> Yine kupa aldık, relax. <laughs> Korkuyorum arkadaşlar. Evet, devam ki. Okay. Oha, ben direkt kaybettim. Direkt bak, direkt. Nokta atışı. Tamam. Ya bak SG ya. Ya ben direkt öldüm abi, SG ya. Of. Cool. Arkadaşlar 11 dakika olmuş. Ben de bu videonun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, yorumlara sizi seviyorum yazmayı unutmayın bize. Ben de sizi seviyorum. Bye bye.